Anne bizim şarkı başladı, koş. Aynı sudan içmişiz biz, yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın deliğimiz biz. Bizim şarkılarımız da reis gibi, millidir, yerlidir, efsanedir. santral, köprüler, uçaklar, gemiler, enerji keşifleri, yeni yazılımlar. Yeni yazılımlar hepsini biz gerçekleştireceğiz. İnşallah o bize çok güveniyor. Sesli dilin hür seslidir. suskun Atalarımız sayesinde Görün Çanakkale geçilmez oldu. Şimdi de bizler gök, gök vatanımızı geçilmez kılıyoruz. Ne kadar gururlansak azdır. <laughs> Ferhat Şirin'in aşkından dağları delmiş Bizim reis de milletin aşkından dağları yara yara geliyor maşallah Reis geliyor reis de dağları yara yara Reis geliyor reis dağları yara yara Kızıl elmamız havalandı Bayrağımızın en yükseklerde dalgalanması yakındır Benim yolu kızıl elma sakın hain engel olmaz Benim yolu kızıl elma sakın hain engel olmaz Aynı yolda bulmuşlar sonra saçını bu şarkıyla tam 30 yıl öncesine gittim. Asıl şimdi Erdoğan'ın vakti geldi. Allah'ım devletimize, milletimize zaman verme ya Rabbim. Amin. Bizce hangisi kazanır? Nefret mi? Aşk mı? Kim diyoruz? Kime karşı diyoruz? Gele güne karşı, yedi dümene karşı. Peki ne diyoruz? Haydi bir daha, bir daha, bir daha. Aşkınan çalışan yorulmaz. Yes.